Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm aziz kardeşlerim. Artık ben pes diyorum. Pes ki pes. İsimleri bizden olan misyonerler din düşmanlığını tırnak kesmeye kadar indirdiler. Mesele hakikati aramak değil, İslam düşmanlığını her alana yaymaktır. İnsanlığın kaderi ile oynamaktır. Milletin evlatlarını dinsiz, imansız yapmaktır. Kafirlerden aldıkları 3 kuruşluk maaş için yapamayacakları, yapmayacakları çirkinlik kalmadı artık. Sözde ilahiyatçılar ve Kur'an alfabesinin harflerini sayamayan kara cahil adamlar bile artık midemi bulandırmaya başladılar. Yıllar önce Almanya'da bir tanıdığım, hocalar gece tırnak kesilmez diyorlar dedi. Sözünü kestim ve sadece o emniyet içindir dedim. O da gerisini anladı ve sustu. Türkiye'ye geldiğimde bir de ne göreyim. Her aklı esen topa girmiş. Bir tırnak muhabbeti, tırnak kesme muhabbeti başını almış gidiyor. Kıran kırana bir kavga sürüyor. Bu seviyesiz tartışma sadece İslam'ı kötülemek için yapılıyor. Bizim zamanımızı, aklımızı, dinimizi, imanımızı çalmak için yapılıyor. Aha bakın, sizin yanlışınızı bulduk diyebilmek için yapılıyor. Allah'ın dininin aleyhine yeni bir delil bulmuş olmanın sözde hazzını tatmak için yapılıyor. Bu tırnak kesme muhabbeti bana Bizans'ın papazlarını hatırlattı. Yani Doğu Roma İmparatorluğu'nun papazlarını hatırlattı. İstanbul her taraftan kuşatılmış, bütün ikmal yolları kesilmiş, 21 yaşındaki padişah Sultan Mehmet Han döktürdüğü toplarla Bizans'ın surlarını gümbür gümbür dövüyor. O görkemli Doğu Roma İmparatorluğu ha düştü, ha düşecek.
Fatih Sultan Mehmet Han ve onun şanlı ordusu 850 yıl önce son peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّةُ فَلَنِيمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِيمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشُ. İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan, o ordu ne güzel ordudur müjdesine mazhar olabilmek için var güçleriyle çarpışıyorlar. Bizans'ın papazları da Ayasofya'da toplanmış ve melekler erkek mi dişi mi kavgasını yapıyorlar. Vatan elden gidiyor ama adamlar melekler erkek mi dişi mi kavgasını yapıyorlar. Ölüm kapıya gelmiş, adamlar melekler erkek mi dişi mi kavgasını yapıyorlar. Doğu Roma İmparatorluğu yani Bizans İmparatorluğu tarihe karışacak. Adamlar melekler erkek mi dişi mi kavgasını yapıyorlar. Kim bu adamlar? Papazlar. Bugün o papazların yaptıklarını Kur'an adına yola çıkmış olan sözde ilahiyatçılar ile Kur'an alfabesinin harflerini bile sayamayan ama kendilerini alim zanneden Allah düşmanı kara cahiller yapıyorlar. Bu Kur'an ve sünnet inkarcıları 3. Dünya Savaşı'nın kıran kırana devam ettiği, kafirlerin bütün Müslümanları toptan yeryüzünden kaldırmak için plan yaptıkları, dünyanın yeniden paylaşıldığı şu dönemde bizim sözde alimlerimiz gece tırnak kesilir mi, kesilmez mi kavgasını yapıyorlar. Yani şimdi bunların gece tırnak kesilir mi, kesilmez mi kavgası ile Bizans papazlarının melekleri dişi mi erkek mi kavgasından ne fark var? O zaman savaş vardı, şimdi de savaş var. Yani. Ama bu kavga doğruyu bulma kavgası değil. Sadece geyik muhabbeti. Aslında mesele tırnak kesme meselesi değil. Mesele İslam düşmanlığıdır. İslam düşmanları ismi bizden olan Kur'an ve sünnet inkarcılarına bir elleriyle maaş verirler. Öteki elleriyle ne konuşup ne yazacaklarının notlarını yazdıkları kağıtları uzatırlar. Bunu ben biliyorum.
Yani inkarcılar kafirlerden aldıkları maaş karşılığı Müslümanları suçlama işini tırnak kesme konusuna kadar indirdiler. Gece tırnak kesilir mi, kesilmez mi? Ben size biraz beyin jimnastiği yaptırmak için hem kesilir hem de kesilmez diyeyim. Atalarımız gece tırnak kesilmez demişler. Yanlış mı yapmışlar? Hayır. Günah mı işlemişler? Hayır. Geceleri tırnak kesilir ama emniyet için kesilmez. Sizin anlayacağınız gece tırnak kesilmez demelerinin sebebi emniyettir. Emniyet. Gece tırnak kesmeme kötü bir alet mi? Yok. Bunun Kur'an ve sünnette kesilmez diye bir emri var mı? O da yok. Her şeyi yaşadığı döneme göre algılayanlar ile onları tepe tepe kullanan kafirler bunu bile kendi lehlerine çevirmek istediler. Başardılar da. Şunu hemen ifade edeyim. Gece tırnak kesmemek Kur'an ve sünnetin emri değil, örfün emridir. O örfe uymadığın zaman cana ve mala zarar gelecekse o zaman örfün emri dinin emri olur. Çünkü İslam can ve malı korumayı emreder. Gece tırnak kesmemenin 3 tane sebebi var. Birincisi, kesilen tırnakların nereye düştüğünü görememek. Elektrik icat edileli daha bir asır olmadı. İster ışık olsun, ister gece veya gündüz olsun, bir tek odanın içindesiniz. Bir tarafta mutfak, diğer tarafta gıda maddeleri, öbür tarafta çoluğunuzun çocuğunuzun yattığı, oturduğu yerler. Kestiğiniz tırnaklar nereye gider? Bugünkü tırnak makaslarının kestiği tırnakları kaç metre uzağa fırlattığını bilen var mı? Asla yok. Hiç araştırmadık bile. İkincisi çocukları korumak. Çocuklar, köyde yaşamayanlar bilmez. Çocuklar toprak yemeye meyillidirler. Veya nerede olursak olalım, çocuklar her bulduklarını ağızlarına atarlar, atmaya meyillidirler.
Bazen bulduklarını hemen ağızlarına atarlar. Herhangi bir yere düşen tırnağı alıp ağızlarına attıklarını düşün çocukların. Ondan sonra da meydana gelecek olan tahribatı hesap edin lütfen. Bunun için gecede, gündüzde tırnak keserken dikkat etmek zorundayız. Üçüncü sebep de tırnaklarla kolay büyü yapılmasıdır. Bir hadisi şerifte buyuruldu ki, saç ve tırnaklarınızı toprağa gömün, büyücüler onlarla sihir yapmasın. Bizler köyde doğduk ve belli bir yaşa kadar da köyde yaşadık. Köy hayatını da biliriz. Çanakkale gazisi dedem, gündüzleri bile evin içinde tırnak kesmezdi. Evin önüne çıkar, tırnaklarını keser, o tırnakları özenle toplar, bulduğu bir kağıt veya bez parçasına sarar ve toprağa gömerdi. Biz de ondan öğrendik ne yapmamız gerekeni. Şimdi kafirlerden maaşlı ilahiyatçı ve ilahiyatsız sözde hocalar bunu bile dillerine doladılar. Sebep? 1400 senedir bize yanlış din öğrettiniz diyebilmektir. Yine tekrar edelim. Nerede ve ne zaman kesersen kes, tırnaklar cana ve mala zarar verecekse o tırnak kesme örfün emrinden çıkar ve dinin emrine girer. Çünkü canı ve malı korumak bize Allah'ın emridir. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmanızı, dostlarınıza tavsiye etmenizi rica ederim. Kalın sağlıcakla.